Merhaba, hazır gıda hem dinen hem tıbben yasak olan katkı maddeleri katıldığı hem zikirsiz gaflette yapıldığı illetlerden dolayı tayyip vasfında olamaz.
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات.
Kâle ba'dul ulema. Bazı ulema bu ayet-i kerimenin manaya celili hakkında şöyle buyurdu. Kullu ma ahallallahu teala fehuve tayyibun nafi'un fil bedeni ve din. Allah-u Teala'nın helal ettiği şeylerin her biri tayyip yani tertemizdir. Paktır, nurludur. Nafi'un fil bedeni, insan vücuduna hiç zararı yok, faydalıdır. Ve din ve dini sıkıntısı da tehlikesi de yok. Peki ya hazır gıdanın bedenimize zararından bahsediliyor mu? O zaman zararlı şey tayyip vasfında değilmiş. Hazır gıdada dini, tehlikeli, sıkıntılı bir durum var mı? Hazır gıdadaki katkı maddelerinin zararı hakkında tüm dünya sağlık uzmanları katliamdır diye haykırmaktadır. Ve dini tehlikesi ise tayyip vasfında olmadığı için yenilmez. Çünkü tayyibin zıttı habistir. Peki ya habis hakkında ne deniliyor okuyalım. وَكُلُّ مَا حَرَّمَهُ فَهُوَ خَبِيثٌ دَارٌ فِي الْبَدَنِ وَالدِّينِ. Allah-u Teala'nın haram ettiği her şey ise habistir, yani temiz değildir. Mesela içinde hınzır maddesi vardır ya da içinde her çeşit boya maddeleri vardır. Mesela toprak yemek hadis-i şerifte haramdır. Ki toprak kimyavi, zehirli madde değil. Bedene zararlı olan şeyler habismiş. Uzmanlar hazır gıdanın bedene zararını söylemekte. Darun fil bedeni ve din. Dindeki zararı nedir? Dinimizde şüpheli gıda yenilmemesi lazım. Zaten dinimiz bedene zararlı olan şeyi yasaklamaktadır.
La taktulu enfusekum. Kendi nefislerinizi öldürmeyin buyuruyor Allahu Teala. Efendiler, şu an İbn Kesir tefsirinde ne okuduk farkında mıyız? Demek ki zararlı gıda tayyip vasfında değil yazıyor. Tayyibin de e, lügatlara bakarsanız zıttı habis yazıyor. Zira Kur'an-ı Kerim ayetlerine bakarsak tayyip habisin zıttı yazıyor. Yani zıttı olarak geliyor ayet-i kerimelerde. Biz şu an dışarıdaki tüm hazır ekmeğin ve ve tüm hazır gıdanın içindeki zararlı maddesi bulunduğundan dolayı tayyip vasfında olmadığını öğrendik. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bize tayyibi helal buyurmakta, habisi haram buyurmaktadır. Nesefi tefsirinde de şöyle bir ibare gelmektedir. El istikametu el karar ba'del ikrar. İstikamet ikrar olduktan sonra karar vermektir. Hazır gıda tayyip vasfında değilmiş. Tamam, ikrar oldum. Ve karar vermeliyim. Tayyip vasfında olmadığını öğrendim, ikrar oldum. Artık yemeyeceğim diye karar verdim. İşte bu kararlarımızmış istikametimiz. İbareyi tekrar okuyorum. El istikametu el karar ba'del ikrar. La firar ba'del ikrar. Yani hakikate ikrar olduktan sonra karar vermek yerine firar etmek istikamet değildir. Hak Teala bize ilahi emanet verdi ve onun karşılığı olarak nefsimizi ve canımızı rehin tutmaktadır. İnsan emaneti ne kadar bozarsa, din ahkamını ne kadar bozarsa o kadar kendi nefsinde bozulur. Estaizu billah. Femen nekise fe innemâ yenkusu alâ nefsihi. Kim ki bozarsa kendi nefsinde bozulur. Elindeki ayet-i kerime bu sözümüze delil teşkil etmektedir. Kamil Mürşid Kaddesallahu sirrahul aziz haramdan el hezer, el hezer, el hezer, elfu elfin el hezer buyurdular. Haramdan uzak durmak için şüpheden uzak durmalı. Veffakanallahu ve iyyâküm.